Merhaba arkadaşlar. 10. sınıflara yönelik hazırlanmış olan senaryo 3 sorularını çözüyoruz. Birinci soruda A'dan B'ye 3, B'den C'ye 2, A'dan C'ye ise 3 farklı yol varmış. Giderken kullanılan yol dönüşte kullanılmamak üzere A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidip dönülebilir denilmiş. Öncelikle A yolundan C'ye giderken B'yi kullanıldığı ve kullanılmadığı durumları bulalım. A'dan C'ye giderken B'yi hiç kullanmadan şu 3 yoldan birini kullanırsak birinci durumda giderken 3 yoldan birini kullandık. Dönerken iki ihtimal var. Ya B'den tamamen döneriz. B'den dönmek için 2 çarpı 3 yolla dönebiliriz. Artı 3 yolla gitmiştik A'dan C'ye. Bunlardan giderken kullandığımızı dönüşte kullanmadığımız için 2 yoldan dönebiliriz. Artı diyelim. Bu sefer A'dan C'ye giderken B'yi kullanalım. B'yi kullanırsak ikinci durum diyelim. İkinci durumda 3 çarpı 2 şekilde B'yi kullanarak C'ye ulaşırız. Dönerken ise dışarıdaki C'den A'ya direkt gelen 3 yolla dönebiliriz. Çarpı 3 diyebiliriz. Artı ya da yine dönerken B'yi kullanacağız ama toplamda 3 kere 2 6 yoldan B'yi kullanarak A'dan C'ye gitmiştik. Giderken kullandığımız yollardan bir tanesini kullanmadığımızda 5 farklı yolla dönebiliriz. Yani cevabımız bunları düzenlediğimizde birinci durumdan 2 kere 3 6, 6 2 daha 8. 3 çarpı 8 yol artı ikinci senaryoda ise 6 çarpı 8 şekilde cevabımız 24 artı 48. Yani 72 şekilde giderken kullanılan yol dönüşte kullanmak şartıyla gidip dönebiliriz. İkinci soruya geçiyoruz. İkinci soruda Malatya kelimesinin harflerin yerleri değiştirerek anlamlı veya anlamsız 7 harfli kaç farklı kelime oluşturulabilir denilmiş. 7 tane harf olduğu için direkt 7 faktöriyel, 3 tane A tekrar ettiği için bölü 3 faktöriyel. Bu işlemi yaptığımızda 7, 6, 5, 4 bulunur. Çarpma işlemini yaptığımızda cevap 42 çarpı 20'den 840 bulunur. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda 3x artı y üzeri 8 ifadesi x'in azalan kuvvetlerine göre açılımında baştan dördüncü terim sorulmuş. Baştan dördüncü terim denildiği için direkt 8'in üçlüsü almalıyız. Sıfırdan başladığı için 3'e kadar tam dördüncü terimi almış oluruz. 8'in üçlü açılımında 8'den 3 çıktı 5. O zaman birinci terim 3x üzeri 5 olur. İkinci terimde y olduğu için aşağıdaki 3 y ikinci terimin üzerine gelecektir. Bu işlemi düzenlediğimizde 8'in üçlüsü 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 6. 3 üzeri 5 243 çarpı x üzeri 5 çarpı y küp olur. İfadeyi sadeleştirip düzenlediğimizde cevabımız 56 çarpı 243 katsayı olarak bulunur.
Dördüncü soruya geçtiğimizde ise iki zar havaya atıldığında üst yüze gelen sayılar toplamının 6 olma olasılığı denilmiş. İki zar atıldığında üst yüze gelen sayıların toplamı 6 olması için 3'e 3 olabilir. 4'e 2 olabilir. 5'e 1 olabilir. Ya da tam tersine 1'e 5 olabilir. 2'ye 4 olabilir. İstenilen durum toplam 5 tanedir. İstenilen durum 5. Tüm durum ise iki tane zar havaya atıldığında tüm durum zarlardaki elemanlar sayısının çarpımı, yani 6 çarpı 6'dan 36. Bu durumda olasılığın sonucu ise 5 bölü 36 bulunur. Yani cevabımız 5 bölü 36. Diğer soruya geçtiğimizde ise 5. soru. F fonksiyonu eksi 3'e 5'ten R'ye tanımlanmış. Fx eşittir 3x eksi 1 şeklinde verilmiş. Buna göre görüntü kümesi sorulmuş. X eşittir eksi 3 için buradan da f eksi 3 eşittir 3 çarpı eksi 3'ten eksi 9 eksi 1'den eksi 10. Aynı şekilde x eşittir 5 için f5 eşittir 3 kere 5 15. 15'ten 1 çıktı 14 bulunur. Eksi 10 açık aralık kapalı virgül 14 kapalı aralığı bizim için görüntü kümesini verecektir. Altıncı soruda ise gerçek sayılar üzerinde f ve g fonksiyonları fx eşittir 2x kare artı 3 ve f çarpı g verilmiş. Buna göre g eksi 1 fonksiyonu bize sorulmuş. Şu şekilde düşünebiliriz. Öncelikle f eksi 1'i bulalım. F eksi 1 eşittir. X eksi 1 yazdığımızda direkt 2 artı 3'ten 5 bulunur. G eksi 1'i bulabilmek için f çarpı gx fonksiyonunda x'e eksi 1 yazdığımda f eksi 1 çarpı g eksi 1 bulunur. O da eşittir. X'leri yerine yazdığımda 6 çarpı eksi 1 artı 4 çarpı eksi 1'in karesi artı, orası tam okunmuyor ama soruda şu şekilde 9 çarpı eksi 1 artı 6. Bu işlemleri yaptığımızda, düzenlediğimizde şöyle gelir. F eksi 1'i zaten 5 bulmuştuk. 5 çarpı g eksi 1 eşittir. 6 çarpı eksi 1 eksi 6. Eksi 1'in karesi 1 olduğu için 1 kere 4 4. 9 çarpı eksi 1 eksi 9 artı 6 bulunur. Buradan da 5g eksi 1 eşittir. Eksi 6 eksi 9 daha eksi 15. Eksi 15 ile artı 10'u toplarsam eksi 5 bulunur. Yani g eksi 1 fonksiyonumuz demek ki eksi 1'miş. Cevabımız eksi 1 bulunur.